Sevgili seyirciler, internet sitelerine düşen bir görüntü Erdoğan'la Baykal arasındaki yandaş medya tartışmalarını bir kez daha alevlendirdi. C H P'nin İstanbul adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Kanal B Genel Müdürü Nahit Duru arasındaki şok diyaloglar gündeme bomba gibi düştü. C H P'lilerden adamlarımız diye bahseden Duru, AK Parti'nin oylarını aşağı çekmek için hangi taktiği uyguladıklarını Kılıçdaroğlu'na bakın nasıl anlattı.
Bunların oyunu azaltacak, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak, Ne puştluk biliyorsan hepsini yap dedi.
Kemal Kılıçdaroğlu üç gün önce Mehmet Haberal'ın sahibi olduğu Kanal B'nin canlı yayın konuğuydu.
Ankara hazır olsun.
Yerel Seçim Özel isimli programa katılan Kılıçdaroğlu, Kanal B Genel Müdürü Nahit Duru'yla canlı yayın arasında sohbete daldı.
Sevgili izleyenler, yerel seçim özel programında bu akşam İstanbul'dan
Bu sırada kameralar da kayıttaydı. Programın sunucusu Nahit Duru, Kılıçdaroğlu'na ve C H P'ye verdikleri desteği göstermek için Kanal B'nin sahibi Mehmet Haberal'la yaptığı telefon konuşmasından bahsetti.
Haberal, Haberal bana şu talimatı verdi. Dedi ki ne yaparsan yap, ne yaparsan yap. Bunların oyunu azaltacak, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak, Ne puştluk biliyorsan hepsini yap dedi.
Kanal B'nin genel müdürü konuşmasında C H P'lilerden adamlarımız diye söz etti.
Dedim ki hocam, yani biz tabii bu adamlarımızı çıkaracağız ama evet, esas saadeti çıkarmak lazım.
Nahit Duru, Kılıçdaroğlu'na Kanal B'nin seçim taktiğini de anlattı.
Niye dedi? Dedim bunlardan.
AK Parti'nin oyunu azaltabilmek için Saadet Partililere ekranlarımızı açalım.
Ayşe'yle başlayacağım. Ankara hazır olsun. Adamlarımızı çıkaracağız ama evet, esas saadeti çıkarmak lazım. Niye dedi? Dedim bunlardan C H P'ye oy bir gidecekse Saadet'e üç gitme ihtimali var. Çıkarabilir miyiz dedi. Dedim ki Ertan Yülek'i tanıyorum, konuşurum, çıkarırız. Ertan'ı ben de tanıyorum dedi. O zaman siz konuşun dedim. Ertan abiye açtım telefon. Saadet Partisi'nden istediğim adamı genel başkanları dahil getirdim. Buraya getirdim. Ve binin üzerinde S M S geldi Saadet Partisi Genel Başkanı'na. Ve ben inanıyorum ki en az bir puan artırdı.
Kılıçdaroğlu da kısa kısa cümlelerle Duru'nun sözlerini onayladı.
Tamam, biz hazırız.
Kanal B Genel Müdürü Nahit Duru, Doğan grubuna da Kılıçdaroğlu'na yeterli desteği vermediklerini öne sürerek ağır hakaretlerde bulundu.
Ayşe'yle başlayacağım. Ankara hazır olsun. Size bir buçuk iki dakikalık bir haber ayırsalardı O Doğan grubu da evet. dahil. Şu anda siz kafa kafaya gelmiştiniz. Evet. Ee, önümüzde daha bir hafta on gün zaman var. Bu o süre içinde de geçerdiniz. Ama bunlar puşt. Çok ciddi söylüyorum. Tabii, tabii. Ve çok üzülüyorum.
Kılıçdaroğlu'yla Kanal B Genel Müdürü arasındaki bu konuşma Erdoğan'la Baykal arasında bir süredir devam eden yandaş medya polemiğine de yeni bir boyut kazandırdı.
Şimdi bunların oyunu azaltacak, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak. Ne puştluk biliyorsan hepsini yap dedi.
Nahit Duru'yu nereden tanıyoruz? Ee, Nahit Duru tabii deneyimli bir gazeteci. Ankara basını onu yakından bilir ama asıl belki Nahit Duru'yu bugünkü jenerasyon e, Ertuğrul Özkök adına üç buçuk ay cezaevinde yatmasıyla hatırlayacaktır. Arayış Dergisi e, o zaman e, Bülent Ecevit'in yazılarına askeri yönetim e, yazamazsın e, diye e, baskı koyduğu zaman Ecevit'e Mahlas isimle yazabileceği bilgisi verilmişti. Fakat Ecevit rahmetli o zaman Arayış Dergisi Mahlas isimli yazı yazmayı içime sindiremiyorum diyerek hiç yazı yazmamaya karar verdi. O zaman yine e, anlatılanlara göre Ertuğrul Özkök'ün de aralarında olduğu Şükrü Sina Gürel'in, Uluç Gürkan'ın ve e, şeyin de Sayın e, Duru'nun da aralarında olduğu e, bir e, yazı işleri toplantısı yapıldı ve e, bir ortak fikirle yazı yazılıp başyazı olarak Arayış Dergisi'ne girilmesi kararı alındı. Bu yazının editörlüğü de Özkök'ün yazdığına göre Ertuğrul Özkök'ün kendisi. Ve bu yazı nedeniyle de e, derginin sorumlu yazı işleri müdürü üç buçuk ay e, hapis, hapis cezasına çarptırıldı. Ve bu üç buçuk ayı da işte Nahit Duru o zaman yattı. Biz de Nahit Duru'yu o dönemden böyle hatırlıyoruz. Bu küçük anekdotu da yeri gelmişken anlatalım istedik.